Evet, komünist düşüncede, Stalinist düşüncede, Leninist düşüncede şiddet mutlaka gereklidir. Yani çelişki vardır onların inancına göre toplumda. Çelişki çatışmayı getirir. Ee, tez, antitez, sentez inançlarına göre e, maddenin içinde de doğal olarak çelişki var olduğunu iddia ederler. Toplumda da çelişki var olduğunu iddia ederler. E, çelişki çatışmaya dönüşür. E, çatışmanın sonucunda da bu tip olaylar meydana gelir ve amacımıza ulaşırız diyorlar. Yani toplumda bu şekilde gelişir diyorlar. Yani bu çatışmayla gelişir. E, komünal topluma doğru bu şekilde ilerlemiş olacağız diyorlar. Dolayısıyla şiddet komünizmin vazgeçilmez bir ibadet şeklidir. Komünist dininin, e, bu ateist dinin şeytani bir öğretisidir. Şeytani bir ibadet şeklidir. Mutlaka dehşet, kan ve şiddet gereklidir onların inancına göre. İçişleri Bakanımız bu konuya bir parça dikkat çekmeye bir kalktı. Oo, adamlar yeri göğü birbirine kalkmaya kalktılar. Dolayısıyla komünist şiddete karşı karşı eğitim programı şart. Anti-Darwinist, anti-materyalist, anti-Stalinist, anti-Leninist eğitim. Bunun dışında işte adamlar böyle sürekli pratik yaparlar. Komünizmin pratiğini yapıyorlar, uygulamasını yapıyorlar. Ee, o onlara heyecan verir. Yeni yeni eylemler için e, cesaret verecektir. Onu başarılı bir eylem olarak görürler ve devam ederler. Bu kafayla devam ederlerse e, daha da gelişeceklerini düşünüyorlar. Daha etkili olacaklarını düşünüyorlar. Hiç olmazsa boş durmadık işte, faydalı bir şey yaptık diyorlar. Biz nasıl Müslümanlar birisine sadaka veriyor, ilim öğretiyor, birine iyilik yapıyor, nasıl ibadet oluyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor. Komünizmin ibadetlerinden en önemlisi, onların namazı da adam öldürmek ve şiddettir.
Evet.
Bina kundaklamaktır, yakıp yıkmaktır. Bu şeytani ibadetlerdir onların. Yani şeytana tapınma yöntemleridir. Onlar da bunu yapıyorlar.